Bugün dersimizin konusu altı tane soru, onların cevapları. Bakalım birinci soruda ne diyor? Birinci soru dersimizin veli peygamber gibi hiç günah işlemez mi? Yani veli günah işlemez mi? Günah işler mi veli Sofi Abid? Diyor veli, yani Evliyaullah günah işlemez mi? Günah işler mi? Bakalım diyor, günah işler mi, işlemez mi? Cevap. Diyor peygamberler günah ve kusur işlemezler. Onlara bu vaciptir. Çünkü ismet sıfatı var. Ama diyor velide bu halin vacip olduğu söylenmez. Ama diyor Allah'ın dostu Allah tarafından korunabilir. Korunabilir. Veli hata, günah, yanılma ve bir afetle eğer ki bunlara bulaşırsa bunlarda da ısrar etmez diyor. Bu onlarda bulunması imkansız bir sıfat değildir. Yani günahta ısrar etmez. Bir, iki, beş, altı ısrar etmez. Arada sırada diyor olabilir ama ısrarcı değil günahta. Cüneyd el-Baghdadi rahimahullah ona sordular, dediler ya Cüneyd, veli zina gibi kötü bir işi yapar mı? Zina yapar mı veli? Ona sordular. Mübarek bir müddet başını önüne eğdi. Düşünmeye başladı. Ondan sonra başını kaldırdı. Şu ayeti okudu. Ahzab suresi. Ahzab suresinden Allah'ın her işi takdir edilmiştir. Hüküm verilmiştir. Yani takdir edilmişse onun başına da gelir. Yani eğer bir şey diyemedi, yani zina yapar mı veli? Ama dedi takdir edilmişse ondan kaçış yok diyor Cüneyd el-Baghdadi rahimahullah. Demek ki ne çıktı? Peygamber günah işlemez, veli işler, yalnız veli günahta ısrar etmez. Bunu anladık değil mi? İkinci soru. Veliden korku hali düşer mi? Veliden korku hali düşer mi? Veliden korku hali düşer mi?
Bakalım cevap diyor. Bakalım veliden korku hali düşer mi düşmez mi? Diyor velilerde galip ol, olan korku halidir. Velide korku hali sürekli galip gelir.
Galip.
Sürekli asab el-havf. Daim hayf. Çünkü geçen anlattık. Bel'am bin Ba'ura'yı anlattık değil mi? Ondan sonra sahabelerden Sa'leb var. Onu da az çok duymuşsunuzdur.
Evet.
O demek ki sahabe düşerse yani korku, velide korku hali galiptir. Bununla birlikte diyor yukarıda zikrettiğimiz gibi korku halinin düşmesi çok az da olsa imkansız bir şey değil. Arada sırada da düşebilir diyor. Bakalım Seriyyüs Sakati yani Cüneyd el-Baghdadi'nin hocası ne diyor? <clears throat> Bir kimse ağacı bol ve her ağacın dalında bir kuş bulunan bir bahçeye girse, bütün kuşlar onun anlayacağı bir dille kendisine selam sana ey Allah'ın veli kulu diye hitap etse, eğer o kimse bunun kendisi için bir hile ve tuzak olabileceğinden korkmazsa şeytanın tuzağına düşer. Bunu iyi anladık mı? Ormana giriyor bir, bir insan. Ormana giriyor. O koskoca orman. Ve her ağacın her ağacın dalında bir kuş. Ve tüm kuşlar tüm kuşlar o geçen şahsa selam verse, dese ki selamu aleyke ey Allah'ın dostu, sana selam olsun dese, bu adam ne yapacak? Gene korkacak. Neyden korkacak bu insan? Şeytanın hilesinden korkacak. Ama diyor korku bazen de düşebilir. Bazen korku da düşebilir. Üçüncü soruya geçiyoruz. Diyor Allahu Teala Celle Celaluhu dünyada baş gözüyle görülmesi mümkün mü? Caiz midir? Yani insan dünyada baş gözüyle Allah'ı görebilir mi? Bu caiz midir? Cevap. Baş gözüyle Allah'ı görmek mümkün müdür? Caiz midir? Bunu bakalım büyüklerimiz nasıl cevaplamış. Diyor ki en kuvvetli görüşe göre bu caiz değildir. Yani ol- olacak iş değil.
Yani dünyada baş gözüyle Allah'ın görülmesi caiz değildir. Çünkü bu konuda alimlerin ittifakı vardır. Ama diyor bunun yanında da mümkün olduğunu söyleyen de varmış. İmam Ebu Bekir bin Furek rahimahullah diyor ki, yani bu görüş hem caizdir hem de görmek mümkündür. Nerede geçiyor? Ebu'l Hasan el-Aş'ari'nin Er-Ru'yetul Kebir isimli eserinde bu konuda iki ayrı görüşün olduğu naklediliyor. Yani desek ki caiz değildir, mümkün değildir. Bu görüşü savunan var. Bir de aleyküm selam ve rahmetullah. Aleyküm selam ve rahmetullah.
Selamun aleyküm.
Aleyküm. Sofya Ali gel, geç bu taraftan. Ehlen ve sehlen. Aleyküm selam ve rahmetullah. Aleyküm selam. Dersimize devam ediyoruz biz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Kısaca tekrar ederim yeni gelen kardeşlerimiz için. Veli günah işleyebilir mi? Peygamber gibi masum mudur? Dedi ki peygamberler masumdur ama veli günah işleyebilir ama günahta ısrar etmez birinci soru. Sordular büyüğümüze, veli zina yapar mı? Dedi ki vallahi mümkündür, yapabilir. Çünkü peygamber ismet sıfatıyla Allahu Teala kendisini böyle korumuş. Veli de Allah'ın koruması altında ama peygamber gibi değil. İkinci soru, veliden korku hali düşer mi? Düşer imiş. Yani sürekli veli sürekli böyle feveren halinde değil. Bazen de yani böyle vecid hali düşebilir imiş. Üçüncü soru, Allahu Teala dünyadayken baş gözüyle görülebilir mi? Bu caiz midir? Büyüklerimiz çoğunluğun görüşü mümkün değil. Bu baş gözünden Allahu Teala görülmez, caiz değildir. Ama bazı alimler de demiş olabilir. Olabilir diyenler herhalde onlar da kuvvetli delilleri vardır. Normal dersimize devam edelim. Dördüncü soru, velinin akıbeti değişir mi? Bakalım bu soruya, velinin akıbeti değişir mi?
Akıbet değişir mi? Cevap: ölüme kadar Allah'a güzel kulluğu veliliğin bir şartı görenlere göre bu caiz değildir. Diğer görüşe göre şu anda hakiki mümin olan bir kimsenin daha sonra halinin değişmesi mümkün ve caiz olduğu gibi şu anda gerçek bir veli olan kimsenin de daha sonra halinin değişmesi mümkündür. Yani bugün veli olan yarın başka türlü uyanabilir. Ee, devam ediyoruz. Sonra şeyhimizden bir örnek vereceğiz. Bununla birlikte bir velinin akıbetinin güven içinde olduğunu, güzel halinin değişmeyeceğini bilmesi de bir çeşit keramettir. Bu mesele yukarıda zikrettiğimiz velinin veli olduğunu bilmesi caizdir konusuna girmektedir. Bir ara şöyle bir şey anlatılır. Yani akıbet değişir mi? Şeyhimiz Abdülkadir el-Ceylani Hazretleri bir ara herhalde camiden çıkar iken yolda üstü başı böyle berbat bir şekilde bir sarhoş görür. Sızmış duvarın dibinde. Şeyhimiz o adamın yanında durdu. Böyle bakıştılar. Şeyhimiz dedi ki Kadir, Kadir. Bu Kadir Arapçası, Türkçesi Kadir'dir yani. Kadir. Yine dedi Kadir. Yine dedi Kadir. Yani Kadir'dir, Kadir'dir, Kadir'dir. Şeyh Abdülkadir el-Ceylani bunu diyor. Başka ağzından bir şey duymadılar şeyhimizin. Bela Kadir, bele Kadir, bele Kadir. Ondan sonra medreseye gittikleri zaman dediler ya şeyhimiz bu Kadir nedir yani? Türkçesi Kadir'dir. Dedi benle o sızmış olan sarhoşun arasında konuştuk. Dediler valla biz bir şey konuştuğunuzu duymadık. Bir şey konuştuğunuzu duymadık. Dedi doğrudur. Siz duymadınız ama biz konuştuk. Ne, ne konuştu, ne konuştunuz? Dedi ben o sarhoşa acayip acayip bakarken sarhoş gönül dilinden, gönül dilinden, gönül dilinden dedi ki ya Abdülkadir, seni veli yapan, beni de deli yapan Kadir değil midir? Ben de dedim Kadir'dir, bela Kadir. Seni veli yapan, beni böyle deli divane eden yerlerimizi değiştirebilir mi? Dedi Kadir, Kadir'dir. Yani seni benim yerime sarhoş yapabilir mi?
Kadir. Beni de senin makamına yükseltebilir mi? Kadir. Bundan ne anlıyoruz? Yani insan belli bir mertebeden sonra akıbeti değişebilirmiş. Yani sarhoştan velinin yerleri değişebilirmiş. Dün ne anlattık? Bişr-i Hafi'yi anlattık. Sarhoşken Allahu Teala ne, nereye yüceltti onu? Zamanının en yüce mevkiine Allahu Teala onu yüceltti. Bir de Bel'am bin Ba'ura yüksek mertebeden ismi azamı bilirken ne oldu? İmansız gitti. Demek ki akıbet değişirmiş. Üçüncü soru neymiş? Velinin temel ahlakı nedir diyor. Velinin temel ahlakı nedir? Velinin temel ahlakı nedir? Güzel bir soru. Biz bunu düstur edinelim. Demek ki velinin temel ahlakı neymiş? Bunu temel ahlak nedir bilir misin Sofya Abid? Bir şey diyebilir misin bunun hakkında? Temel ahlak nedir velinin temel ahlakı? Sence ne olabilir? Aferin sana. Güzel. Zaten öz olarak ahlak bu olursa ondan sonrası zaten fazla bizi ilgilendirmez. Bakalım burada ne cevap verilmiş? Velinin temel ahlakı nedir sorusuna. Diyor ki normal halinde veli Cenab-ı Hakk'ın haklarını koruyup emirlerini yerine getirmede samimi ve sadıktır. Önce diyor Allah'ın emrini yerine getirmede sadık ve samimi. Bütün hallerinde millete karşı şefkat ve merhamet sahibidir. Onun rahmet ve merhameti bütün millete yayılmıştır. Velinin temel ahlakı. Sonra diyor veli güzel ahlakı ile herkesin yükünü çeker, zahmetine katlanır. Herkese Allah'ın lütuf ve ihsanını diler. Kimseden bir şey beklemez. Bütün himmet ve gayretini halkın kurtuluşu için kullanır. Kimseden intikam almaz.
Hiç kimseye kin gütmez. Kimsenin malına el uzatmaz, göz dikmez. Milletin hiçbir şeyine tamah etmez. Onlarda gördüğü kusuru kimseye söylemez. Milletin kötü halini görmekten kendini korur. Dünyada ve ahirette kimseye nefis adına davacı ve düşman olmaz. Şunu iyi bil ki, ne güzel bak. Bunu esasında bir yere asmak lazım. Şunu iyi bil ki, velilerde, yani Allah'ın dostunda bulunan en büyük keramet sürekli Allah'a taat ve ibadette muvaffak olmak. Günahlardan ve ilahi emre muhalefetten korunmak. Yani en büyük keramet, en büyük keramet nedir? İstikamet üzere olmak. Yani hiç himmetini düşürmeden aynı istikamette. Yani diyor Allah dostunun en büyük kerameti sürekli aynı menhecde elinden geldiği kadar, elinden geldiği kadar aynı istikamette devam etmek ve muhalefetten kendini korumak diyor.